Herkese merhaba arkadaşlar. Asphalt dokuz ne zaman? Asphalt dokuz çeker misin? Asphalt dokuz gelebilir mi artık diyenler için işte sonunda Asphalt dokuz bonus video ile karşınızdayım. Ben Ata. Peki bu Asphalt dokuz videosunda ne yapacağız? Arkadaşlar şu anda gördüğünüz arabanın, e, yirmi sekiz tane çizimini aldım. Hatta arabamız dört yıldız. Neden dört yıldız? Çünkü şöyle bir etkinlik geldi. E, günlük etkinlikler kısmında e, haftalık araba Porsche yedi yüz on sekiz Cayman G T dört Clubsport diye bir araba var arkadaşlar. Bu arabayı almanın toplam iki yolu var. Birincisi arabayı beş yıldız yapıp ardından bu yarış modunda bu arabayı kullanıp, arabayı kullanabiliyorsunuz bu modda. otuz altı saniyenin altına düşerseniz eğer anahtar sizin oluyor ve bedava beş yıldızlı bir arabanız oluyor. Bedava. Tabi beş yıldız yapmadan bu anahtarı açamıyorsunuz. beş yıldız gerektir diye yazıyor burada. Ya da ikinci alternatif olarak da şansınıza güveniyorsanız, eğer cenabet olmadığınıza inanıyorsanız ikinci seçenek olarak da bu, e, paketten açabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da çıkabiliyor. Porsche yedi yüz on bir anahtarı. Öne çıkan şansı yüzde on. E, toplam burada üç tane öne çıkan olduğuna göre yüzde üç nokta otuz üç ihtimalle bu anahtara sahip olabilirsiniz. Ama ben ne yaptım? Bütün bir hafta boyunca gün, gündüzü geceye katarak oynayıp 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 yaptım. Şu anda yirmi sekiz çizim var. bin iki yüz doksan altı jetonumuz var. Şimdi aynı zamanda bir şey daha göstermek istiyorum. Asıl videoya geçmeden önce. Grand Prix etkinliklerinde birinci oldum arkadaşlar. Şimdi ödülleri sizlerle beraber toplayacağız. Alalım bakalım. yüz yirmi beş jeton, iki yüz bin kredi, üç tane kişiselleştirme paketi. Bunları şey yaparım, gösteririm. Maserati dört bin kredi, Pininfarina çok güzel, Acura, Chevrolet ellinci versiyon gayet güzel ödüller geldi. Katıldığınız için teşekkürler ederim. Tüm sonuçları sizlere göstermek istiyorum. İlk üç gün rahat birinci oldum. Dördüncü roundda biraz zorlandım. Beşinci roundda sıçtım diyebilirim. Bayağı San Francisco gelmişti. Bayağı sıkıntı çektim. Son roundda da ikinci olarak iki yüz elli puanla on beş puan farklı birinci oldum ve şu anda bu kadar ödülü aldık. Grand Prix'te birinci de olduk. Bu yüz yirmi beş jetonla beraber şu anda bin dört yüz yirmi bir jetonumuz var. Şimdi yirmi sekiz tane çizimimiz var ya Porsche'nin. Şuraya girip, e, üç yüz elli jeton karşılığı beşer beşer satın alıp zaten garanti olarak üç tane çıkacağı için otomatik olarak aracı, aracımız beş yıldız olacak. Hadi bakalım, bakalım neler çıkacak. Scarlettera güzel. Viper A seri dört tane. Viper A seri dört tane daha süper. Çok güzel abi. Viper'ı iki yıldız yapmak üzereyim. Az kaldı. üç gitti. dokuz kaldı. Hadi bakalım.
Ford Shelby güzel. üç tane daha Porsche. Evora Sport, Ferrari. üç tane daha geldi. Aa çok iyi. üç tane daha geldiği için paketi de açtıktan sonra şu an araba beş yıldız olacak. Çok güzel be. üç yüz elli jeton kârdayım ve bunun olacağını biliyordum. Çok güzel. Evet, bu paketi de açtık. Zerono, Ford Shelby kilidini açtık. Çok güzel. Lamborghini Huracan, T V R Griffith ve Porsche yedi yüz on sekiz. Artık beş yıldız. Tabi bunun da bir kilidini açalım. Oh be, Ford Shelby'yi de açtık. Çok güzel be. Bunun açılmasını beklemiyordum. Çok mutluyum. Çok güzel. Bu arabayı da açtık. Şimdi bu Porsche'nin son yıldıza yükseltiyoruz. Araba çok güzel ya. Ben var ya, ben bu arabayı almak için neler neler yaptım. Geceyi gündüze kattım. En az beş yüz jeton harcadım. Şimdi tek yapmamız gereken, yapmamız gereken son bir şey kaldı. Ödülleri falan bir toplayalım tabi. otuz tane arabanın kilidini açtık. otuz tane arabamız oldu. Ve eğer gereken görevi yerine getirirsek de otuz birinci aracımız olan Porsche yedi yüz on sekizin de kilidini açacağız. Şimdi yarış diyoruz. Önce tabi arabayı bir upgrade etmemiz gerekiyor. Risk almak istemiyorum. Ee, madem uf, yani madem beş yıldız yaptık ve ben Nitro'ya çok önem veren bir insan olduğum için Nitrosunu geliştireceğim. üç yüz bine. Güzel. on ikinci aşama içinde dört yüz yirmi beş bin. Oha. Ben ilk defa bu kadar masraf ettim bu arada. Ardından da birazcık da ivmeyi arttırmak istiyorum. Çünkü ivme de çok önemli. Evet. Şimdi, e, bu Porsche'yi oynayacağız. İnşallah tek denemede otuz altı saniyenin altına düşerek anahtarı da alıp arabayı kalıcı olarak, arabanın kilidini kalıcı olarak açacağız. Touch Drive'da oynayacağım bu sefer çünkü aşırı yorgunum. Hatta dün uyumadım diyebilirim. Sabahladım. Çok yorgunum. Videoyu çektiğim gibi yatmayı düşünüyorum. Ve bu bir bonus video olduğu için aynı zamanda da öğlen kanalda olacaktır diye tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimal yani. Touch Drive olayı basit. Araba otomatik sürülüyor. Siz sadece kaydırıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ekstra bir şey yok. Araba gayet iyi gidiyor. Bakalım otuz altı saniyenin altına düşebilecek miyiz? İnşallah düşeriz. Ama pek sanmıyorum. Geliştirme yapmam gerekecek sanırım.
Ya da biraz daha iyi oynamam gerekiyor çünkü beceremedik. Evet, biraz daha iyi oynamam gerekiyor. Bir kez daha deneyeceğiz. otuz yedi saniye şu anda. Olmadı. Biraz geliştirme yaparım. Ondan sonra oynarım. Hiçbir problem yok benim için. Zaten arabayı daha adam akıllı da geliştirmedik. Bu arada şu paketler o kadar çok kanser etti ki beni anlatamam yani. O kadar çok kanser etti ki anlatamam. Tabii şu an arabam biraz düşük olduğu için performansı geçemedim henüz. Ben en iyisi videoyu durdurayım. Biraz aracı geliştireyim, para falan bulayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, iki saat uğraşmanın sonucunda nihayet otuz altı saniyenin altına düşüp şu ödülleri de bir alıp gördüğünüz gibi Porsche yedi yüz on sekiz Cayman G T dört Club Sport'un anahtarını aldık arkadaşlar. Artık bu araba bizlerle beraber olacak kalıcı olarak. Oh, kilit açılmaya hazır. Uf. O kadar çok stres oldum ki, o kadar çok mücadele ettim ki ama artık Porsche bizlerle beraber. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arabayı bir kere denemeden videoyu kesinlikle kapatmak istemiyorum. Huh, önce arabayı bakmak istiyorum kendi gözlerimle. Evet, gördüğünüz gibi arabanın kilidi şu anda açık. Ekstranın upgrade falan yapmak zorunda kaldım. Ucu ucuna geçtim zaten, bayağı bir mücadele ettim. Videoyu üç çeyrek geçe falan başlatmıştım. Saat hatta şu an gösterip beşi dokuz geçiyor gördüğünüz gibi. Yine sabahlıyoruz yani. Ama bu araba için değerli. üç bin yedi yüz yirmi yediye kadar çıkabiliyor şu an araba. Şimdi videoyu durdurup bir, bir tane Porsche için bir yarış bulup kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, oyunun dördüncü bölümü olması lazım. Orada Porsche sezonu diye bir yer var. Direkt Porsche arabalarıyla oynayabildiğim sadece. Oraya girip orada oynama tercihinde bulundum. Arabayı denemek için zaten oynuyorum. Madem bir o arabayı aldık, oynamazsak olmaz. Araba çok güzel ya. Sarı benim zaten en sevdiğim renk. Yanında böyle siyah lekeli çizgiler falan harika ya. Şöyle bir üç yüz altmış yapalım da şu nitroları da alalım. Tabii şu anda ben aşırı derecede yorgunum. Saat sabahın beşi oldu ve abartısız bugünle beraber yani neredeyse her gün sabahladım şu etkinliği yapabilmek için, bu arabayı alabilmek için. Çünkü ben şöyle bir hesap yaptım. Şimdi, e, bu araba sadece anahtar olduğunda, e, anahtarı varsa açabiliyorsunuz, az önce olduğu gibi. Sadece anahtarla açılan arabalar otomatik olarak bir yıldızla başlıyor. Yani bu, bu arabayı direkt paketten çıkarıp anahtarını çıkarıp açarsanız bir yıldız otomatik olarak oluyor zaten arabada.
Ee, sonraki dört yıldız sırasıyla gereken çizim sayısı yirmi beş, iki yıldız için yirmi beş, üç yıldız için otuz iki, dört yıldız için otuz altı ve beşinci yıldız için de kırk istiyor. Yani toplam hesapladığımızda yüz otuz üç çizim ediyor arkadaşlar. Yani günde böyle yirmi altı yirmi yedi tane toplamanız gerekiyor. Ama şöyle bir şey vardı. Ee, kulüpte beş tane toplamıştım. yüz otuz üçten çıkar yüz yirmi sekiz. Bir de paketlerden on iki tane çıkardık. yüz on altı. Geri kalan yüz on altı taneyi ben full oynayarak elde ettim hani. Full o etkinlik paketlerinden çıkardım. O kadar zordu ki. altı tane pakette dört tane aldığım da oldu. yirmi altı tane paketten sonra bir tane aldığım da oldu hani. O kadar zordu ki. Zaten, e, saat sabahın beşi şu anda. Öğlen birde etkinlik bitmiş olacak. Ve tabii ki de bu arabayı almak isteyenlerin tek çaresi anahtarıyla açmak olacak. Ama tabii çıkmama ihtimali de çok yüksek. on bin jeton harcayıp da açamayanlar da oldu çünkü. İşte Bugatti'de vesaire. Ve tabii kutlama olarak da bu seçkin pakette bir açalım. Evora Sport, Porsche, güzel, onu da maxladık. Çok iyi. Ford Shelby, Evora Sport, Lamborghini Centenario. Evet. <laughs> Bir videoda iki tane Porsche'yi maxladık. Çok güzel abi. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, bonus video bu şekilde de en geç saat ikide kanalda olacaktır. Haberiniz olsun. Videoyu yüklemeye bırakıp yatacağım direkt. Aşırı derecede yorgunum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Porsche yedi yüz on sekizimizle kapanışımızı yapıyoruz artık. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.